Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalımı şenlendirmiş oldunuz arkadaşlar. Bugün sizlere bakın böyle taş rengi, koyu kahverengi, kiremit rengi ve hardal sarısı iplerimden oluşan yine şahane bir model anlatacağım. Yazmamda da olan ipler bunlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Aynı şekilde zil işaretini aktifleştirirseniz paylaştığım bütün videolar herkesten önce siz göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi böyle renklerim var. Bunların numaraları yok arkadaşlar ama marka olarak sizlere verebilirim. Sadece 3 tanenin yok, diğerininkini vereceğim sizlere. Bunlar arkadaşlar altın başak polyester ipi, şöyle göstermiş olayım. Burada bir tane hardal sarım var. Onun da numarası bakın şöyle açarak gösterebilirim. Bunun da markası çizmeli 342 numara. Yine şahane ipler arkadaşlar. Bakın yazmam da bu şekilde. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Bakın. Gerçekten muhteşem bir yazma. Böyle su damlaları var arkadaşlar. Küçüklü, büyüklü. Bir de böyle kocaman çiçek detayları var. İçerisinde yine böyle hardal sarısı ve şu renklerden oluşan tomurcukları var. Yine aynı şekilde burada da aynı şekilde var arkadaşlar. Şöyle tam detaylı olarak yazmamı açarak sizlere göstermiş olayım. Bakın ne kadar kocaman çiçek detayları var. Bakın muhteşem arkadaşlar. Sadece şu kenarlarında böyle azıcık bir boşlukları var. Gerçekten yazmamız da muhteşem. Şöyle boşlukları olan bir yazma. Ama içerisinde çok nadir boşlukları olan bir şey yazma arkadaşlar. Bakın şöyle de sizlere açıp gösterebilirsem. Bakın yine aslında içerisinde de fazla detayları yok arkadaşlar. Sadece böyle kocaman çiçek detayları var. Bakın şöyle kocaman büsbüyük. İçerisinde yine hardal sarısı, kiremit rengi, koyu kahverengi tonları var arkadaşlar. Zaten ana rengi, taş rengi. Bunu açık gri diye de alabilirsiniz. Şimdi dilerseniz vaktinizi fazla almadan modelimize başlayalım. Bugün yapacak olduğumuz modelimiz fazla uğraştırmıyor arkadaşlar. Çok uğraş isteyen bir model değil. Şöyle ben zürafa gitmiştim biraz. Onu bulayım.
Sizlere de anlatmaya çalışacağım bir şeyler. İnşallah modelimi beğenirsiniz. Şöyle kenarındaki zürafamı buldum. Bu yazma benim arkadaşlar örnek yazmam. Bunu beni takip edenler bilirler. Örnek amaçlı kullanıyorum ben bu yazmayı. Markası da Cenk'tir. Vermiş olduğum markalar reklam amaçlı değildir kesinlikle arkadaşlar. Bakın zürafamı zaten sizlere her videomda söylemeye çalışıyorum. Bunlara dikkat ederseniz sizlerin de zürafası gayet güzel düşecektir. Şimdi arkadaşlar şöyle en baştaki zürafamın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. Şimdi tekrardan yanındaki zürafaya batıyorum. Ve burada bir tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada iki tane orta boylarda pırpır yapacağız. Bakın pırpırlarımızı ayarlıyorum ve düğümümü sıkıştırıyorum. Bu tekniği yaparsanız pırpırlarınızda asla dönme olmayacaktır. Bakın hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Şöyle fazla sıkıştırmadan tekrar zürafa yapıyorum. Evet, 3 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi 2 tane zürafayı boş bırakacağım. 3. zürafaya tekrar geri dönerek içerisine pırpır yapacağım. 2 tane pırpır yapıyorum. Ben bu modeli yaparken sonucundan gayet memnun kaldım arkadaşlar. İnşallah sizler de sonucundan memnun kalırsınız. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Üçüncüye geri dönüyorum. Aynı yuvaya batarak yine burada 2 tane pırpır yapacağım.
Tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim örnek yazmam olduğu için ben bu kadarını yeterli gördüm ve ipimi burada keseceğim. Daha sonra bu aralarını kaç tane bırakmışım onu sizlerle paylaşacağım ama şimdi buradaki modelimize geçelim. Ben burayı koyu kahverengi ipimle gideceğim. Şimdi şöyle ortadan başlayayım. Bakın şu aradan başlıyorum. Buradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar diğerindeki pırpırın da bu tarafını alıyorum. Ve buraya birazcık büyük, birazcık da küçük, bakın bu boylarda köprü yapıyorum. Tekrar başlangıç noktama geri dönüyorum. Şimdi köprümün içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Orta boylardan birazcık daha büyük pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yeterli olacaktır. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Böyle fazla sıkıştırmadan arkadaşlar, diğer videolarımda da zaten bunu belirtiyorum. Şöyle düğümümü diğer tarafa alarak sıkıştırıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Pırpırlarınızın dönmesini istemiyorsanız bu tekniği muhakkak yapmalısınız arkadaşlar. Şöyle ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. İpim iğnemden çıktı arkadaşlar. Burayı yapıp geleyim. Ben bu işlemi burasını arkadaşlar yakarak yapıyorum. Ama siz böyle düğüm de atabilirsiniz. Bakın tekrar aynı yuvaya batıyorum. Yine pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. Şöyle yine buraya batıyorum ve pırpır yapmaya devam ediyorum. Bu tekniği yaparsanız söylediğim gibi arkadaşlar pırpırlarınızda asla dönme olmayacaktır. Bakın benim pırpırlarımın hiçbir tanesinde dönme olmadı. Tekrardan devam ediyorum. Buraya yine pırpır yaparak bitireceğim. Burada toplamda 8 tane pırpırımız olacak arkadaşlar.
Şöyle bakın. Tam dönmek üstüne modelimi ayarlıyorum. Burada pırpırımı ve sıkıştırıyorum. Bakın dönme yapmadı. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 7. Son bir tane daha pırpır yapıyorum ve burayı bitiriyorum. 7. pırpırımı yaptım. Bu da benim 8. pırpırım. Böyle burada ipimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar 8 tane pırpırımı yaptım. Şöyle elinizle üst üste gelen pırpırlarınız varsa elinizle düzelterek bakın bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı işlemi yaparsanız pırpırlarınız kesinlikle dönmeyecektir. Şimdi buradan böyle kiremit rengindeki ipimi alıyorum. En baştaki pırpırıma ipimi sabitleyeceğim. Bakın şöyle ipimi sabitliyorum. Şimdi yanındaki pırpıra batarak buraya bir tane zürafa oluşturuyorum. Buradaki zürafaya tekrar geri dönüyorum. Aynı yuvaya batarak orta boylarda pırpır yapacağım buraya. Bakın bu boyutlarda yeterli olacaktır. Bakın yine aynı yuvaya batıyorum. Burada arkadaşlar toplamda 4 tane pırpırımız olacak. Pırpırlarımızın boyutuna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Biri küçük biri büyük olmasın. Eğer böyle olursa modelinizde dengesizlik olacaktır. O yüzden boyutlarına dikkat edin. Şimdi aynı yuvaya tekrar batıyorum ve dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar diğer pırpırıma geçiyorum. Burada da böyle küçük zürafa yapıyorum. Tekrar yanındakine geçerek yine burada da zürafa yapıyorum. Şimdi diğerine batıyorum. Burada arkadaşlar bakın toplamda 3 tane zürafamız oldu. Ama 2 tanesini boş bırakacağım. Üçüncüsüne tekrardan geri döneceğim. Aynı yuvaya batıyorum.
Yine burada orta boylarda pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Burada da arkadaşlar toplamda 4 tane pırpırımız olacak. Bakın hiçbir zorluğu yok. Sadece pırpırlardan ve zürafalardan oluşan bir model arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle rahatlıkla herkes yapabilir. Böyle fazla uğraştırıcı bir model değil. Sizler de zaten böyle görüyorsunuz. Aklınızda takılan yerler varsa bunları bana yorum yaparak belirtebilirsiniz. Ben de sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Şimdi tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Yine burada 2 taneyi boş bırakacağım. 3. zürafama geri döneceğim. Yine aynı yuvaya batıyorum. Şöyle orta boylarda 4 tane de pırpır buraya yapacağım. Kesinlikle ve kesinlikle bu modeli yapın arkadaşlar. Yapın ve yaptırın. Böyle kızlarınızın çeyizlerine, bohçalarına kesinlikle koyulması gereken bir model olduğunu düşünüyorum. Böyle hem ağır hem gösterişli hem de fazla uğraştırıcı değil. Gayet kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. İnşallah da yaparsınız. Bakın 4 tane daha pırpırımı yaptım. İpimi burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelim bu şekilde. Şimdi dilerseniz bundan birkaç tane daha yapayım. Şu aralarını da sizlere söyleyeceğim. Hafif de ütü vurayım arkadaşlar. Daha sonra hep beraber inşallah sonucuna bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben hardal sarısı, kahverengi, bir de kiremit rengi, taş rengi olan iplerimden bu modeli çıkarttım arkadaşlar. İnşallah sonucundan sizler de memnun kalmışsınızdır. Bakın ekran resmi almak isteyenler varsa oyamın ters tarafı bu tarafı. Şimdi düz tarafını çevireyim. Düz taraftan da modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir model. Yine ekran resmi almak istiyorsanız böyle birazcık sizleri bekleyeyim. Siz de o sırada ekran resminizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu modeli ben giderken yönlerini söylemek istiyorum. Soldan sağa doğru gittim ben.
Şimdi sağdan sola gidecek olan arkadaşlarımızın da modeli bu şekilde duracak. Aslında pek fark eden bir şey yok arkadaşlar. Zaten pırpırların hep yönleri belli. Böyle üsttekilerin, alttakilerin yönleri belli zaten. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Yine böyle inceliğine bakın. Şöyle göstereyim. İnceliği de bu şekilde. Gerçekten çok beğendim ben bu modeli arkadaşlar. İnşallah sizler de sonucundan memnun kalmışsınızdır. Ben burada 3 tane yaptım. Eğer fazla yapsaydım arkadaşlar ekrana sığmayacaktı. Ve böyle anlatırken de uzaktan görmüş olacaktınız. O yüzden ben 3 tanesinde yeterli kaldım. Eğer bu modeli yaparsanız arkadaşlar, yazmalarınızın kenarlarını bitirirseniz modeliniz bundan 1000 kat daha güzel duracaktır. Böyle çok çok olunca daha güzel duruyor çünkü modeller. O yüzden böyle 3 tanesini ancak bu kadar oldu arkadaşlar. Eğer siz yaparsanız fazla fazla yapın ve 4 köşesini döndükten sonra bütün olarak yazmanız zaten çok hoşunuza gidecektir. Şimdi şöyle bakın, tam detaylı göstereyim. Eğer anlamadığınız bir yeri varsa lütfen bana bunu yorumlarda sorabilirsiniz. Ben de sizlere elimden geldiğince cevap yazarım. Şöyle de bütünleştirelim yazmamızı. Bu benim en sevdiğim kısımlardan. Bakın. Şöyle bütünleştirirsek uyumunu sizler de göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel olduğunu zaten sizler de görüyorsunuz. Ve şöyle buradaki çiçeklerini de tutayım. Muhteşem oldu arkadaşlar işte. Daha ne söyleyeyim. İnşallah yaparsınız arkadaşlar. Yaparken de eğer bana yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben yapıyorum diye. Çünkü sizlere ne kadar değer veriyorsam sizlerin düşünceleri de benim için o kadar değerli. Sizden gelen bu güzel yorumları okudukça ben de çok motive oluyorum arkadaşlar. Böyle elimden geldiğince zaten her gün bir video atmaya çalışıyorum. Saat 1 veya 2 arası böyle videolarım oluyor. Çok yoğun olduğum zaman da saatleri değişiyor arkadaşlar. Bakın muhteşem, şahane modeller. Eğer bu tür modellerden daha çok arıyorsanız sayfamı ziyaret ederek orada bunun gibi modelleri, daha ağır modelleri de hatta bulabilirsiniz. O yüzden sayfamı bir ziyaret edin derim. Böyle ağır modelleri istemiyorum diyorsanız da böyle küçük çıtı pıtı modeller arıyorum diyorsanız yine kanalımda hepsini bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan boş dönmeyeceksinizdir.
O yüzden modelleri araştırıp yaparsanız güzel olur. Bir de abone olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kanalıma da destek olmuş olursunuz. Katıl üyesi de olursanız yine çok memnun kalırım. Bakın modelimi şöyle göstereyim. Ne kadar güzel renk uyumuyla birlikte bütünleşti. Sizlerin de fikirleri arkadaşlar benim için önemli dediğim gibi sizler de aynı düşüncelerdeyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın yine şöyle yazmamın içeriğini de sizlere göstereyim. Şöyle düz tarafından diğer tarafı tersti. Şimdi bakın arkadaşlar, yazmam bu şekilde kocaman çiçekli ve tomurcukları kocaman arkadaşlar. Bir de böyle aralarda şöyle dalları var. Yine onlar da ayrı bir renk katmış. Bakın şöyle içerisinde şu yaprak detaylarındaki tomurcuklara bakar mısınız arkadaşlar? Böyle yazma ne kadar dolu dolu olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bir de şu çiçek detaylarında bakın buradaki yapraklarında mesela böyle kiminde böyle hardal sarısı, kiremit renginde ipi kullanmışlar, rengi kullanmışlar. Burada da bakın şöyle büyük yaprağında koyu kahverengi, bir de şöyle küçük içerisinde bir yaprak kullanmışlar. Gerçekten bunları çok beğendim. Böyle arasında kiremit rengi olan, bir de iç kısmındaki tomurcukları da hardal sarısı arkadaşlar. Çiçekleri söylediğim gibi büsbüyük, göz dolduran ama göz yormayan modeller ve renk uyumları. Gerçekten Cenk'in yazmalarını ben çok beğeniyorum. Sade yazmaları da aynı şekilde arkadaşlar. Bu arada bu modeli suni ipeklerle ve sade yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Gerçekten onlara da çok yakışır. Yine bu şekilde bir daha göstereyim ve videomu sonlandıracağım. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine her şey gönlünüzce olan bir gün geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evinizden hiçbir zaman sağlık, huzur, bereket eksik olmasın inşallah. Sevdiklerinizle bir ömür yaşamak nasip olsun. Bakın arkadaşlar, kimin ne dileği varsa, kimin ne arzusu varsa Rabbim hayırlısıyla gerçekleştirsin. Bakın yine modelim şahane. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yine böyle şahane modellerimle görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin ve önemseyin. Kendinize muhakkak iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.